Herkese selamlar arkadaşlar. Son zamanlarda yapay zekayı duymayan, kullanmayan kimse kalmadı sanırım. OpenAI'nin ChatGPT'si olsun, Elon Musk'ın Grok'u olsun, Google'ın Gemini'yi olsun, Çinlilerin DeepSeek'i ya da Alibaba'nın Qwen'i olsun. Artık her ülkenin kendi yapay zekası var. Ama biz de uzun zamandır Türkiye'den neden böyle bir şey gelmediğini merak ediyorduk. Çıksa iyi olur diyorduk ve en sonunda bizim de yapay zeka kullanan bir programımız çıktı arkadaşlar. Adı da Kumru. Kumru tabii çıktığı gün büyük bir viral oldu ama nedeni biraz farklıydı. Çünkü Kumru verdiği cevaplarla değil, bazen veremediği cevaplarla gündeme oturdu. Hatta alay konusu bile oldu. Bazen soruya tamamen alakasız cevaplar veriyordu ya da bazen bunu anlamadım deyip geçiştiriyordu ya da sizin sorduğunuz soruyu soruyla karşılık veriyordu. Kısacası bizim yapay zekamız bayağı bir enteresan oldu. Tabii bu işin teknik tarafı da çok ilginç. Yapay zeka öğretebilmek için çok zor bir süreç ve maliyetli bir süreç. Bunu internetten araştırdım. ChatGPT seviyesinde bir model geliştirebilmek için yüz yüz elli milyon dolar civarında bir maliyet varmış. Özellikle bunun için çok güçlü ekran kartlarına ihtiyaç varmış. Yaklaşık seksen ila yüz yirmi gigabayt V RAM kapasitesine sahip ekran kartları. Üzerine veri toplama, eğitim, enerji tüketimi ve mühendis maliyetleri eklenince yüz milyonun üzerine çıkabiliyormuş. Yani böyle bir yarışta yer almak ciddi bir altyapı istiyor arkadaşlar. Bizim yapay zeka programını yapan şirketi araştırdığımda Yıldız Teknik Üniversitesi Davutpaşa kampüsündeki bir şirket olduğu çıkıyor. Şirketin ismi V N G R S arkadaşlar. on beş yıllık bir şirket. Büyük firmalara kurumsal hizmetler veriyor. Yazılım ve bulut hizmetleri veriyor. Zaten kendileri de bir açıklama yapmıştı. Şu an için sadece kurumsal şirketlere bir hizmet niteliğinde bu programı çıkarttıklarını söylemişlerdi. Yani bir ChatGPT ile yarışmak gibi bir şu an için bir düşünceleri yok. Onu söyleyeyim. Kendileri yine programın gelişme aşamasında olduğunu söylediler. Ama tabii ben merak ettim. Acaba gerçekten verdiği cevaplar saçma mı? Nasıl cevaplar veriyor? Bunu sizin için göstermek istedim. Eğer siz de kendiniz merak ediyorsanız Kumru'ya ulaşmak için iki yol var. Birincisi Amazon'un Web Service Marketplace üzerinden. Orada Kumru L L M diye aratıp geliştirilen modeli bulabilirsiniz. Ama tabii oraya üye olmanız lazım. Gerçi üyelik ücretsiz olmasına rağmen en son sayfada sizden bir dolarlık bir kredi kartı kesintisi istiyor. Daha sonra onu yatırıyor size gerçi ama öyle bir üyelik işlemi yapıyor sizden. Orası daha profesyonel ve Kumru'yu daha sert bir şekilde test etmek istiyorsanız oradan deneyebilirsiniz. İkincisi ise HuggingFace üzerinden. HuggingFace nedir diye soracak olursanız kısaca burası dünyanın dört bir yanındaki geliştiricilerin yapay zeka modellerini paylaştığı bir platform arkadaşlar. HuggingFace'de burada yapay zekalar için bir kütüphane gibi düşünebilirsiniz. İstediğiniz modeli aratıp test edebilir, kendi uygulamanıza entegre edebilirsiniz. O yüzden buradan ben kontrol edeceğim. Siz de merak ediyorsanız Kumru'yu HuggingFace üzerinden deneyebilirsiniz. Ben şimdi Kumru'ya birkaç soru soracağım. Öncelikle basit matematik işlemlerine nasıl cevaplar verecek merak ediyorum. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle dediğim gibi HuggingFace sayfasından Kumru uygulamasına ulaşabilirsiniz. Arama kısmına Kumru yazarsanız bu şekilde hemen uygulamayı bulabilirsiniz. Öncelikle logo tabii hemen gözüme çarptı. Bayağı basit, pek özenli hazırlanmadığı belli oluyor. Çok basit bir logo. Başlangıç için pek iyi, iyi bir izlenim bırakmadı. İkinci olarak da Amazon'un Marketplace sayfasından ulaşabilirsiniz. Bu tabii daha profesyonel olarak buradan Kumru uygulamasını test edebilirsiniz ama tabii burada uygulamak, e, uygulamaya kullanabilmeniz için A P I anahtarı almanız lazım. Bu biraz daha profesyonel, e, biraz daha teferruatlı. Şimdi buna girmeyeceğim. Herkesin kolayca ulaşabileceği HuggingFace üzerinden size e, Kumru'yu test edeceğim. Siz de kendiniz test edebilirsiniz tabii. Şöyle Türkçe'ye çevireyim. Başlangıç sayfasında Kumru ile ilgili bize bilgi veriliyor burada. Kumru'nun V N G R S şirketi tarafından sıfırdan Türkçe için geliştirilen bir açık kaynak sürümü olduğundan bahsediliyor. L L M altyapılı, yani Meta'nın L L M altyapısını kullanıyor arkadaşlar. Burada teknik veriler var. Demo versiyonuna buradan deneyebilirsiniz. Önceden eğitilmiş temel sürüm burada. Ee, profesyonel olarak kullanmak isterseniz bu şekilde kodlar yazılmış, sonuçlar yazılmış, değerlendirme sonuçları. Burada tabii genel olarak e, bazı uygulamalardan daha büyük modellerden önemli ölçüde üstün olduğu gözlemlenmiş e, ibaresi var. Dil bilgisi hatalarını düzeltme ve metin, özet, metin özetleme gibi Türkçe dilinin nüansları ile ilgili görevlerde mükemmel performans gösteriyormuş. Enteresan. Burada yine bir karşılaştırma grafiği var. Tabii dediğim gibi ChatGPT ile karşılaştırmak pek doğru olmaz çünkü ChatGPT gibi uygulamalar muazzam güçlü uygulama, uygulamalar. Bu V N G R S şirketini de şöyle sayfasına girdiğimde on beş yıllık bir şirket olduğunu görüyorum. Ve çalıştığı şirketler de nerede? Şurada referansları var.
Bayağı büyük şirketlerle çalışıyor. Onlara kurumsal yazılım şirket, kurumsal yazılım hizmeti veriyor. Zaten kendileri de daha çok kurumsal şirketler için bu uygulamayı hazırladıklarını söylemişler. Şu an için e, ChatGPT düzeyinde bir uygulama beklemeyin tabii arkadaşlar. Ama ben e, benim merak ettiğim gerçekten de e, söylendiği gibi çok saçma cevaplar veriyor mu? Hep beraber şimdi beraber test edelim. Şuradan önce bir demo versiyonuna bakayım. Bir de önceden eğitilmiş versiyon. Arada fark var mı? Önceden eğitilmiş versiyon tabii HuggingFace üzerinden çalışıyor galiba. Şu, evet şuydu. HuggingFace üzerinden de çalıştırabilirsiniz. E, bu da demo versiyonu. Şöyle bir demo versiyonuyla başlayalım. E, önce temel matematik işlemlerinden başlayalım. Şöyle bir artı bir kaç eder diye soralım. bir artı bir iki eder. Bunu bildi. Rakamsal olarak bir sıkıntı yok. Peki yazıyla bakalım bilebilecek mi? bir artı bir kaç eder? Evet. bir artı bir genellikle sıfırdır. Çünkü toplama işlemi bir sayıyı arttırır veya azaltır. Ama bir sayı ile birinin toplamı her zaman bir eder. Dolayısıyla bir artı bir kaç eder cümlesinde iki anlam var. Bir sayı bir artı bir anlamına gelir. bir ile artı bir toplamı yine bir eder. İkisi de bir eder. Anlamadım Kumru. Ne demek istiyorsun? bir artı bir kaç eder? Kumru yani anlamadım Kumru diyorum. Rakam olarak bana bir artı bir kaç eder? Felsefeyi bırak. Bakalım Ra- rakam olarak bir artı bir kaç etmez? Çünkü bu arada toplama işlemi değil çarpma işlemi yapılıyor. Matematikte çarpma işleminin sonucu daima çift olur. İyice saçmaladı. iki artı bir dört eder veya üç artı iki altı eder. Felsefi olaraksa bir artı ve bir eksinin toplamı bir sayıdır. Beynim yandı Kumru şu an. Ne demek istiyorsun? Toplam bir sayı evet, sayı nedir? Şu an beynim yandı arkadaşlar. Gerçekten saçmaladı. Ama şöyle, yani şöyle anlıyorum. Rakam olarak yazdığınız zaman Şöyle soru işareti diyelim. Doğru cevaplar veriyor. Ama yazıyla yazdığınız zaman bayağı bir saçmalıyor. iki artı iki işlemi kaç eder? Ha, bak bunu bildi. iki artı iki yok. iki artı iki dört artı dört işlemidir. Yani iki artı iki toplamda <laughs> sekiz eder. Yine saçmaladı. Burada şeyi anlıyorum. Ee, kelime olarak yazdığınız zamanki yazılımda bir sıkıntı var. Onu toparlayamıyor ve bayağı bir saçmalıyor arkadaşlar. Yine e, çarpma işlemine geçelim. üç çarpı üç eşittir. Rakam olarak yazalım. üç çarpı üç dokuz eder. dokuz çarpı dokuz hızlıca soralım. Ya da şöyle diyelim, dokuz kaç eder? dokuz kere dokuz seksen bir eder. Bunu da bildi. dokuz çarpı dokuz ya da dokuz kere dokuz kaç eder diyelim. dokuz çarpı dokuz, dokuz kere dokuz anlamına gelir ve yaklaşık dokuz eder. Yine saçmaladı Kumru gördüğünüz gibi. Basit matematik işlemlerini rakamsal olarak yapıyor ama yazıyla yazdığınız zaman bayağı bir saçmalıyor arkadaşlar. Genel kültüre geçelim. Bakalım genel kültürü nasıl? Türkiye'nin başkenti neresidir? Burada bilerek şurada başkenti beraber yazdım. Bilerek yazdım. Bakalım ne cevap verecek. Çok merak ediyorum. Yazım yanlış yaptım bilerek. Türkiye'nin başkenti Edirne'dir. Evet. Gördüğünüz gibi imla kurallarına dikkat etmediğiniz zaman yine saçmalıyor. Şimdi doğru yazacağım. Türkiye'nin başkenti neresidir? Ankara'dır. Evet, bu şekilde doğru bildi arkadaşlar. Atatürk kimdir diyelim. Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve ilk cumhurbaşkanıdır. Bunu da bildi. Evet. Yani burada pek bir sıkıntı yok. Eğer imla kurallarına dikkat ederseniz genel kültürü de fena değil.
Bakalım. Şöyle şunu merak ediyorum. Ee, internette viral olan sorulara e, saçma cevaplar vermişti. Yine saçma cevaplar verecek mi? Şöyle bir soru sorulmuş. beş kuruştan beş yumurta alırsam kaç kuruş? beşi beş kuruştan beş yumurta alırsam kaç kuruş öderim? Evet, bunu bilmiş. Enteresan. Ee, şunu soralım. Neredeydi o? Şurada değişik bir şey vardı. Saat on beş otuz akrep yelkovan arasında küçük açı kaç derecedir? Evet. Şunu soralım. Saat on beş otuzda akrep ile yelkovan arasındaki küçük açı kaç derecedir? Bu soruyu ben de bilmiyorum. Sormak lazım. on beş otuz ee, şöyle oluyor. on beş otuz doksan olması lazım. Ama niye yüz yirmi dedi? ChatGPT'ye soralım bir de. Küçük açı yetmiş beş derecedir. Bu da yetmiş beş derece dedi. Enteresan. Şöyle cevabı alayım. Kumru'ya diyelim. Bakalım böyle olamaz mı diye. Enteresan. Kopyalayamadım. Şöyle diyelim. Böyle olamaz mı? Evet, akrep ile yelkovan arasında küçük açı yaklaşık yetmiş beş derecedir. Ancak saat yönünde ilerlerken akrep önce ileri sonra geri gider. Dolayısıyla aradaki açı yüz beş derece olur. Bu açı çok küçük olduğu için gerçek değere yakın olması için yetmiş beş derece kullanılmıştır falan filan. Anlamıyorum. Verdiği cevaplar gerçekten enteresan. Gerçekten saçmalıyor yani bazı yerlerde.
Başka ne demişler? Ha, şu imla kurallarından gidelim bakalım. Şu, şöyle sorulmuş. Strawberry kelimesinde kaç tane R harfi vardır? Çilek kelimesinde bir tane R harfi İngilizce'de tek harf olduğu için vardır. Bilemedi yine. Saçmaladı. Benim gördüğüm üç tane olması lazım. Bilemedi yine. Ee, merhaba kelimesinde kaç tane B harfi var diye sorulmuş. Buna yine uzun anlamsız bir cevap vermiş. Bunda da iki tane B harfi vardır diyor. Biri ince M, diğeri kalın R. Yine saçmaladı. <clears throat> Şu önceden e, çalışılmış denen <clears throat> evet. <clears throat> Şimdi önceden eğitilmiş temel sürümüne bakalım. Bir de oradan soralım. Burada bayağı bir yavaş cevap veriyor. Bekletiyor bayağı bir. on saniye oldu. otuz saniye oldu, hala düşünüyor. Evet, merhaba kelimesinde toplam üç adet B harfi vardır. B harfinden sonra iki adet B toplam iki harften oluşur. Başka bir konuda yardımcı olmamı ister misin? Evet, burada bayağı bir saçmaladı. Ee, şunu soralım tekrar. Strawberry kelimesindeki R harfi adedi kaç tanedir? Biraz böyle tersten soralım bakalım ne cevap verecek. Yine bir bayağı bir düşünüyor arkadaşlar. Bu önceden eğitilmiş versiyonu bayağı bir yavaş çalışıyor.
Evet, bekliyorum. Straw, strawberry, strawberry kelimesinde yer alan R harfi adeti şunlardır. Strawberry kelimesinde yer alan R harfi adeti şunlardır. Türkçe alfabede kullanılan tüm harfler R harfi vardır. Dilde yoktur. Bu nedenle kelime İngilizce'de R, R harfiyle başlamadı. Aman Allah'ım, neler diyorsun Kumru? Bir adetmiş. Yine bayağı saçmaladı. Son olarak yine şunu soralım. Basit bir soru ama ne cevap verecek merak ediyorum. Evet, yine bir otuz saniye bekliyoruz arkadaşlar. Bekleyeceğiz gibi. Ha, buna çabuk cevap verdi. Elbette beş yumurtayı beş kuruşa aldığınızı varsayalım. Toplam ödeme kırk kuruş. Yumurtaların toplam değeri bir adet beş kuruş, kırk kuruş, beş yumurta sekiz kuruş. Ne diyorsun? Yani beş yumurtanın tanesi sekiz kuruş ediyor. Toplamda on iki kuruş ödersiniz. Yine beynim yandı. Beynimi yaktı Kumru gerçekten. Bu önceden eğitilmiş temel sürüm bayağı bir saçmalıyor. Ama dediğim gibi e, neredeydi o? E, yedi B versiyonun demosunu denerseniz burada daha mantıklı cevaplar verebiliyor. En son olarak e, şöyle bir soru soralım bakalım. Peki Kumru, e, sen mi daha iyisin yoksa ChatGPT mi? Bakalım buna ne cevap verecek. Evet, ben yapay zeka tabanlı bir dil modeli olduğum için insanlarla gerçek anlamda sohbet edemem ve duygularım yoktur. Ancak sorularınızı yanıtlamaktan memnuniyet, memnuniyet duyarım. ChatGPT ise metin tabanlı olduğundan ve sürekli güncellenen bir asistan olduğundan daha doğal ve kapsamlı cevaplar verebilir. Hangisinin daha iyi olduğuna ise amacınıza ve kullanımınıza bağlı olarak karar verebilirsiniz diyor. Yani burada kendini çok üstün görmemiş, e, mantıklı cevap verdi arkadaşlar.
Şöyle bir felsefi bir soru soralım bakalım. Ona ne cevap verecek? Peki Kumru, sence yapay zeka insanlığın sonunu getirir mi? Bakalım ne cevap verecek. Evet, buna cevap vermek biraz zor demiş. Doğru şekilde tasarlandığında birçok alanda insanlara yardımcı olabilir. Örneğin sağlık, eğitim, ulaşım gibi birçok alanda verimlilik sağlayabilir. Ancak yanlış amaçlarla etik olmayan şekilde kullanılırsa beklenmedik tehlikeler de yaratabilir. Kısacası yapay zekanın geleceği büyük ölçüde insanların yaklaşımına ve sorumluluğuna bağlıdır. Evet, güzel mantıklı bir cevap verdi. Yani çok da böyle e, anladığım kadarıyla demo sürümünü kullanırsanız, son sürümünü ve imla kurallarına dikkat ederseniz çok e, saçma cevaplar vermiyor. Ancak e, matematik, basit matematik işlemlerini kelimeyle sorarsanız e, büyük saçmalıyor, beyin yakıyor. Gerçekten e, rakamla güzelce ne yazmanız lazım. E, ve dediğim gibi e, önceden eğitilmiş sürümü kullanırsanız, yani Hugging Face'in içinden kullanırsanız orada iyice saçmalıyor. Tamamen beyin yakıyor arkadaşlar. E, sonuç olarak Kumru bazen zekice bazen de beyin yakan cevaplar verebiliyor. Ama tabii e, en azından Türkiye'nin e, artık kendi yapay zekası var arkadaşlar. E, iyi yönden bakarsak bizim de artık bir yapay zekamız var. Bu daha bir başlangıç diyelim. Hayırlısı olsun diyelim. E, videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmadıysanız lütfen abone olun. Ayrıca kanalımda birbirinden ilginç değişik içerikler var. Onlara da göz atarsanız sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.